Gelen birisi olarak diyorum ki Kapaklı sizlere çok şey, çok şey borçlu. Kapaklı'nın gelişmesini sizler tek başınıza adeta ipi göğüslere, göğüsleyerek götürdünüz. Kapaklı'da inşaat ve emlak sektörünü alın bir kenara koyun, Kapaklı'da hiçbir şey kalmaz. Bu noktada size çok müteşekkirim. Sektörün içinden gelen biri olarak, sektörün sorunlarını bilen biri olarak İnşallah biz belediyeyi kazanacağız sizlerle beraber. Müteahhitlerin, emlakçıların önünde ne kadar engel varsa tek tek hepsini kaldıracağız. Şeyin sonunda ben hepinize söz hakkı vereceğim konuşmak isteyenlere. Bakın, biz Kapaklı'daki yapıyı biliyoruz. Sizlerin bir takım tavizler vererek sahip olduğunuz hakları tavizsiz olarak sahip olacaksınız. Bakın biz AK Parti'yiz. Şu ana kadar maalesef hep mütereddit bir şekilde yaşadık. AK Parti'nin iktidarın gücünü bu dönem hep beraber hissedeceğiz. İktidarın ne demek olduğunu burada inşallah hep beraber göreceğiz. Hiç kimsenin bu noktada şüphe ve tereddütü olmasın. Hiçbir kimseden, hiçbir yerden korkmayın. Cesur olun. Bizim yanımızda olan birilerine, bizim yanımızda gözüken birilerine kimse zarar veremeyecek. Biz bu arkadaşlarımıza sahip çıkacağız. Kesinlikle tereddüt etmeyin. Bakın, belediyecilik bizim işimiz diyoruz. Belediyecilik AK Parti'nin işi diyoruz. Bu Ömer Karadeniz meselesi değil. Yönetmek, idare etmek, hizmet etmek AK Parti'nin işidir diyoruz. Genel Baş, Başkanımız, Başbakanımız ne diyor? Ben bu milletin hizmetkarıyım diyor. Biz de onun temsilcileri olarak sizin hizmetlerine, hizmetlerinize talibiz. Başka bir talebimiz yok. İnşallah biz bu sektörü her türlü destekleyeceğiz ve önünü açacağız. Bugün Ömer Karadeniz meselesi gibi algılanmasın mesele. Biz AK Parti olarak hareket ediyoruz. Biz AK Parti'nin temsilcileriyiz. Bu seçim benim seçimim değil. Bu seçim AK Parti'nin seçimi. Özellikle bu otuz Mart yerel seçimler Türkiye'nin kader seçimi. Neden kader seçimi? Müsaade ederseniz onu da kısaca arz edeyim. Bakın, Türkiye ne zaman Ekonomik olarak yükselişe geçse, siyasi olarak istikrar sağlasa maalesef bir takım karanlık odaklar, karanlık eller devreye girer ve Türkiye'nin bu yükseliş trendini önlemeye çalışırlar. Kısaca tarihi hatlarıyla anlatayım, arz edeyim size. Bakın rahmetli Menderes kırk altı yılında Demokrat Parti'yi kurar, ellide iktidar olur. O zamana kadar Türkiye gerçekten fakirdir, köylüdür. Biz tabii köylülüğümüzle gurur duyuyoruz, ayrı bir şey. Fakat o dönemin zihniyeti bu köylüyü Ankara'nın belli semtlerine sokmaz. Meclise Aşık Veysel giremez. Kim var? Cumhuriyet Halk Partisi var. İşte böyle bir zihniyet var. Menderes Demokrat Parti ile iktidar olunca köylü rahatlar. Türkiye o dönem ticareti öğrenir. Köylü zenginleşir. Çarık, ayağından çarığı çıkarır, kara lastik giyer. Karnını doyurur. Tarlasını, çiftini sürer. İlk kez traktörle tanışır. Rahmetli Menderes bölgenin diğer ülkeleriyle, sadece Avrupa ile, Amerika ile değil, Rusya ile, diğer ülkelerle de ticaret anlaşmaları yapar. Türkiye'nin tek tarafa, tek kanala mahkum olmasını istemez. Fakat ne yaparlar? altmışta ihtilal yaparlar, altmış birde rahmetli Menderes'i asarlar. Türkiye'nin o on yılda yaşam yakalamış olduğu yüksek yükselme trendi durur. altmış ile seksen arasında zayıf iktidarlar, koalisyonlar, seksende darbe olur. yirmi yıllık bir kayıp, seksende darbe olur. seksen üçte rahmetli Özal ANAP'ı kurar. Fakat ANAP'ı kurarken de kimse Özal'ın iktidar olacağını tahmin edemez. Hatta dönemin Cumhurbaşkanı Kenan Evren, ya nasıl olsa Özal iktidar olamaz, demokrasinin şekli unsurları yerine gelsin diye biz müsaade edelim. Fakat takdir ilahiye bakın ki halk Özal'ı seçer ve Özal ANAP iktidar olur. seksen üç doksan iki yıllar arasında Türkiye'de yine bir yükselme trendi var. Rahmetli Özal'ın bugün Tayyip Erdoğan'ın benzer projelerini hayata geçirir. Üç savunduğu önemli şey vardır. Din, vicdan hürriyeti. Çünkü o zaman da işte her şey yasak. İki kişi bir araya geliyor, yasak. Derdest ederler, atarlar içeri. Din, vicdan hürriyeti, fikir hürriyeti, en önemlisi teşebbüs hürriyeti. Yani serbest ekonomi pazarı. Dolayısıyla o dönemde Türkiye yine ekonomi olarak belli bir noktaya gelir. Fakat bunu da hazmedemezler. Özal'ı zehirler ve öldürürler. Şimdi Özal'ı zehirlediler. Menderes'i astılar. Şimdi sıra Tayyip Erdoğan. Bu on yıllık yükselme trendini onun için anlattım. Bakın şu an Türkiye dünyanın en büyük on yedi ekonomisi içinde. Hedef neydi?
Hedef dünyanın on büyük ekonomisi içine girebilmek. Gerçekleşebilir mi? Allah'ın izniyle gerçekleşir. Biz partimize güveniyoruz, biz liderimize güveniyoruz. Peki ne yaptılar? Ya siz de çok oldunuz. Biz Tayyip Erdoğan'lı bir iktidara daha fazla müsaade edemeyiz. Biz AK Parti'ye daha fazla müsaade edemeyiz. Çünkü bizim Orta Doğu'da, çünkü bizim Balkanlar'da, çünkü bizim bu coğrafyada çıkarlarımız var, hedeflerimiz var. Türkiye burada yükselen bir yıldız olursa bizim menfaatlerimiz tehlikeye girer. Ne yaptılar? Düğmeye bastılar. Arkadaşlar on yedi Aralık operasyonu bir yolsuzluk operasyonu değildir. Eğer bunun içinde bir yolsuzluk varsa Tayyip Erdoğan diyor ki babamın oğlu da olsa, benim öz evladım da olsa bir yolsuzluk varsa bir iddianame var. Bunun neticesinde ceza çıkarsa gitsin cezalarını çeksinler. Ama bu bir yolsuzluk operasyonu değildir. Bu Türkiye'nin geleceğini karartma operasyonudur. Bunun da farkında olalım. AK Parti'nin bünyesinde, Tayyip Erdoğan'ın bünyesinde haram yoktur. Varsa bu bünye bu haramı dışarı atacaktır. Dolayısıyla bu seçimler bu noktada çok önemlidir. Bakın, <clears throat> bir ülkede huzur ve güveni kaçırmanın, o ülkenin çökertmenin yolu şudur. Önce siyasi istikrarı bozarsınız, arkada ekonomi istikrar bozulur ve o ülkenin huzuru, güveni kaçar. Ondan sonra herkes birbirine girer. Maalesef o ülke bertaraf olur gider. Bu yüzden önümüzdeki seçimler çok önemlidir. Genel seçim kadar önemlidir. Arkadaşlar, hepimiz bu geminin içinde yol alıyoruz. Bu bir Ömer Karadeniz meselesi değildir. Ömer Karadeniz'i seçmiyorsunuz. Ben burada bugün Başbakanın temsilcisi olarak, iktidar partisinin temsilcisi olarak konuşuyorum. Yoksa benimle beraber yola çıkan arkadaşların hepsi potansiyel olarak, bilgi olarak en az benim kadar potansiyele sahip ve belki de benden çok daha üstün insanlardı. Ben o noktada arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Bunun Ömer Karadeniz meselesi olmadığını idrak edecek şuurda insanlar bunun iktidar meselesi olduğunu, Türkiye'nin ayakta kalma meselesi olduğunu ve Türkiye'nin istikbal meselesi olduğunu idrak ettiler. Allah'a şükürler olsun ki hep beraber yol yürüyoruz. Bakın, biz bu seçimleri kazanacağız. En ufak bir tereddüdüm yok. Tayyip Erdoğan kapaklı istiyor. AK Parti kapaklı istiyor. Bizim imkanımız da var, bizim inancımız da var. Ufak tefek tereddütler olabilir. Bakın, bu ülkede Tayyip Erdoğan iktidara geldiği zaman, parti kurduğu zaman en prestijli gazeteler şu başlığı atmıştı. Tayyip Erdoğan muhtar bile olamaz. Dediler mi? Dediler.
Başbakan olduktan sonra Türkiye Barolar Birliği Başkanı Özdemir Özok, Türkiye'de bir imam hatiplinin başbakan olmasını içime sindiremiyor. Arkadaşlar bunlar doğru şeyler değil. Bakın Ömer Karadeniz, yani bunlar Türkiye'de bir başbakana söyleniyorsa burada benim için bir takım şeylerin söylenmesi gayet doğaldır, normaldir. Siyasi, siyasetin tabiatı gereği bu iş böyledir. Fakat şunu iyi bilin ki, bakın ben yirmi dört senedir buradayım. Ben on sekiz yaşında memleketimden çıktım geldim. İstanbul'da üniversiteyi kazandığım zaman Büyükçavuşlu'ya yerleştik. Oradan gidip geliyordum. yirmi dört senedir buradayım. Geldiğim zaman kardeşlerim hepsi küçüktü. Burada evlendim. Çocuklarım burada büyüdü. Yani benim buralı olmam için daha ne isteniyor bilmiyorum. Ömer Karadeniz hiçbir zaman bir bölgenin, bir ilden göçenlerin, bir zümrenin, dar bir kesimin adamı olmayacak. Belediye başkanı olmayacak. Diyorum ki tarihi bir fırsat var. Hepiniz bu işe bir el atın. Bu taşın altına elinizi koyun. Bu tarihi bir sorumluluktur. Bu dönem burada seçim kazanmamız gerekiyor. Bakın burada en büyük güvencemiz partimiz ve Tayyip Erdoğan. Kapaklı istiyor ve inşallah biz kazanacağız. Ufak tefek sudan sebeplerle bizden desteğinizi çekmeyin. Çünkü ekseriyetiniz itibariyle zaten AK Partilisiniz. Bakın bir iş adamı olarak, iş adamları olarak bugün AK Parti iktidardan çekilirse Allah aşkına yerine koyacağımız başka bir iktidar var mı? Bu bizim gelecek meselesi. Bu bizim ülkenin istikbal meselesi. Dolayısıyla siz bu bilinçte ve şuurda insanlarsınız. Ben sizin sağ, sağduyunuza güveniyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Ayrıca söz almak isteyen, soru sormak isteyen varsa da mikrofonu verebilir, verebiliriz. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Akın Kapaklı Emlakçılar Derneği Başkanı olarak, Hüseyin Akın olarak e, Sayın Belediye Başkanım adayımız Ömer Karadeniz bizi buraya davet ettiği için ekibine, kendisine, bütün teşkilatına e, saygılar sunuyorum. Biz e, Kapaklı Emlakçılar Derneği Başkanı Yönetim Kurulu olarak e, Sayın e, Ömer Karadeniz Başkan olursa biz diyoruz ki şu Kapaklı'dan, manavdan, kasaptan, berberden şu satılık tabelalarını biz and içtik kaldıracağız. Bize bu konuda nasıl yardımcı olabilir? Emlak sektöründe bize e, manava gidiyorum, yazı satılık daire yazıyor. Berbere gidiyorum, eczaneye gidiyorum, satılık tarla yazıyor. Bunları biz kaldıracağız. Başkan olursa bize nasıl destekler olacak? Ben sözü fazla uzatmak istemiyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum.